Bir taraftan şimdi Nvidia'yı konuşuyoruz orada. Bu borsalarda da ciddi anlamda bir etki yarattı. Bu finansal yani piyasaları için ne ifade ediyor açıkçası? Bu dalgalanma uzun süreli olur mu? O konudaki görüşlerini de senin merak ediyorum.
Ben e, uzun süreli olacağını düşünüyorum ama etkilerinin ne kadar büyük olacağını bilemeyiz. Çünkü e, DeepSeek bize e, bu e, yani önümüzdeki birkaç senenin sürprizlerle dolu olduğunu gösterdi.
Hmm, çok güzel.
Diğer yandan sadece e, teknoloji bakımından değil, bu teknolojinin getirdiği bazı eksiler de var. Bu da en başta mesela iş kayıpları.
Hı hı.
Şimdi piyasalar bunlardan da etkilenecek. E, ya da başka ya da e, farklı nüfuslarda, farklı nüfus büyüklüklerinde ya da gelir seviyeleri farklı ülkelerdeki e, toplumların nasıl hareket edeceğini de bir veri olacak.
Hı hı.
Yani e, piyasaların etkileneceği çok fazla veri olacak ve bunlar çok yeni olacak.
Hı hı.
Zaten piyasaların buna alışması bile bir zaman alacak ve öyle kolay olmayacak bu. Buradan da sana bahsettiğim aslında bu yapay zeka ajanları aslında dijital çalışan denen, çünkü yapay zeka ajanı hem çok sevimli gelmiyor hem de çok komplike bir aslında kavram.
Evet.
E, dijital yardımcı e, diyebileceğimiz bir şey ortaya çıktı. Aslında piyasalar tamamen buna da bağlı.
Hı hı.
E, finans sektörü de buna bağlı. E, bunun birinci göstergesi şu: Dünya Ekonomik Forumu'na göre en büyük e, iş, e, hani böyle yeni doğan işler olacak ya, yeni gelişecek.
Doğru.
iki bin yirmi beş ile iki bin otuz arasında e, hiç tahmin etmezsin, ikinci sırada gelişecek meslek ne biliyor musun? Fintech mühendisliği.
Hmm, çok güzel.
Şimdi e, yapay zeka ajanları niş bir şekilde sektörlere girecek ve e, yapay zekanın geldiği nokta şu anda finans sektörüne çok kolaylıkla adapte olunabilecek şekilde.
Hı hı.
Örnekler vereyim.
Lütfen.
E, bütün sektörlerde olduğu gibi aslında e, müşteri temsilciliği, bankacılıkta kişiselleştirilmiş e, modeller, e, anlık dolandırıcılık vakalarını ortaya çıkarma, e, risk analizleri gibi.
Hı hı.
Şimdi bunlar özellikle de anlık olduğunda ve sen buradaki süreci hızlandırıp daha verimli hale getirip ve bu fonksiyonları, birden fazla fonksiyonu bir yapay zekaya verdiğinde orada müthiş bir şey ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu finans sektöründe tamamen bir inovasyon demek. Ancak İskender, <laughs> yapay zekanın olumlu tarafları kadar olumsuz tarafları da var. Ee, işte orası çok büyük bir risk. Burada yine kişisel e, haklar giriyor, e, veri mahremiyeti giriyor ve güvenlik giriyor. Bir kere her ülkede, diyelim ki Türkiye'de biz e, finans kurumlarında bunu uygulamaya başlayalım ki bunu rahatlıkla şu an uygulayabilirler. E, Türkiye'de ben birkaç tane biliyorum ama e, finans sektöründe olduğuna emin değilim. Ama finans sektörü bunu en kolay adapte edecek sektörlerden bir tanesi.
Hı hı.
Ancak Türkiye'deki K V K K'ya, Avrupa'daki G D P R'a, Amerika'daki C C P A'ya uymak zorunda.
Doğru.
Yani sen bir işi, komplike bir işi insanları aradan çıkarıp yapay zekaya verdiğinde burada şunu e, taahhüt, taahhüt etmek zorundasın. Bak, bir e, veri sızıntısı olmayacak. E, ben senin verine güvenli bir şekilde elde ettim, saklıyorum, ben buna sahip çıkıyorum diyebilmesi gerek. Ve güvenlik bakımından bu sorumluluğu üstüne e, alıyor olması demek ki çok ciddi güvenlik açıkları olabilir. Yani şimdi bu da e, bir e, gerçek.
Doğru.
Halüsinasyon kelimesini biliyorsundur.
Tabii ki, tabii ki.
E, yani yapay zekanın uydurması e, çok ciddi düşünebiliyor musun? Risk analizi yaparken bir uydurmasını düşünebiliyor musun?
Hı hı.
Yani sen, sen bir portföy yöneticisi ol. Ee, sen müşterin için atıyorum sosyal medyadan, atıyorum uluslararası piyasalardan veri çektiğini, onları analiz ettiğini ve bunu kendisi, kendi e, e-mailine attığını ve sen buradan e, müşterini beslediğini düşün. Ve buradaki bilgilerin yanlış olduğunu düşün. İşte bu fiyasko.
Doğru.
Yani karar verme mekanizmasını finans sektörüne e, uygulamak e, gerçekten e, kolay ama bir anlamda da çok riskli bir durum.
Çok güzel özetledin. Birçok